Allah dostlarından bir tanesi. Kim? Siirtli İsmail Fakirullah Hazretleri. Talebesi kim? Marifetname sahibi Erzurumlu İbrahim Hakkı. Allah o ikisinden razı olsun. İbrahim Hakkı Hazretleri on on bir yaşlarında. İsmail Fakirullah Hazretleri diyor ki evladım şu testiyi al, çeşmeye git, biraz su doldur, getir. İbrahim Hakkı Hazretleri testiyi alıp çeşmeye gidiyor. Şeyhim emir verdi, su dolduracağım, getireceğim, dergaha hizmetim olsun. Çeşmeye gidiyor, bir bakıyor bir atlı süvari, elinde bir kamçı, küçük İbrahim Hakkı Hazretlerine kamçıyla vuruyor. Çekil oradan diyor çocuk. İbrahim Hakkı Hazretleri korkuyor. Attan, o öfkeli, dehşetli attan, süvariden ve kamçısından korktuğu için iki üç adım geri atıyor. Atarken de testiyi elinden düşürüyor. Testisi kırılıyor. Allah aşkına olayı iyi dinleyin. Şeyhine geri dönüyor. Şeyhim diyor, testiyi getiremedim. Testi kırıldı. Nasıl kırıldı evladım? Bir adam geldi. Bana çok sert konuştu. Kamçısıyla sırtıma vurdu. Ben de korktum. Geri çekildim. Çekilirken testi düştü, kırıldı. Şeyh efendi diyor ki evladım sen direkt o adama geri git. Ona bir şey söylemedim diyor. Söylemedim diyor. Korktum efendim diyor. Ben küçük bir çocuğum diyor. Sen git ona bir şeyler söyle. Şeyhim diyor ne söyleyeyim? De ki sen zalimsin. Sert bir şeyler söyle ona diyor. Bir şey söylemeden bırakma diyor. Çocuk yine adamın yanına gidiyor. Ama korkuyor. on bir yaşında çocuk bir şey söyleyemeye geri geliyor. Şeyhine durumu arz ediyor. Şeyhi diyor ki bir daha git. Bir şey söylemeden gelme diyor. Muhakkak bir şey söyle. Yüzüne de ki sen zalimsin. Çocuk bir gidiyor, bir adama bakıyor. At adamı altına almış, çiftesiyle suratına basmış, adamı öldürmüş. Durumu geliyor, Şeyhi İsmail Fakirullah Hazretleri'ne anlatıyor. Fakirullah Hazretleri diyor ki evladım bir testiye bir can gitti. Sen eğer o adama bir iki kelime daha dahi olsa söyleyebilseydin olay biraz olsun dengelenecekti. Hakkını biraz olsun bu dünyada almış olacaktın. Ama sen onun yaptığı o zulme karşılık tek bir kelime bile söylemediğin için olayı Allah'a havale etmiş oldun. Herhangi bir zalimin zulmünü Allah'a havale ettiğin zaman o ahirete kalmaz. Hemen bu dünyadayken başını yere geçirir. Rezil eder. Belasının karşılığını hemen bu dünyada verir. Ahirette alacağı başkadır. Eğer yüzüne karşı zalimsin diyebilseydin bunun hesabı ahirete kalacaktı der. Bakın kardeşler, Bu C I A güdümlü FETÖ örgütü binlerce insandan ah aldı, eyvah aldı. Binlerce insanın kul hakkına girdi. O binlerce insanın dışında bir de binlerce insan var, kimseye tek kelime söyleyememiş. Bunların yüzüne karşı siz zalimsiniz diyememiş binlerce insan var. Bunların durumu kime gitti? Allah'a havale etti bunlar. Kim susuyorsa, herhangi bir zalimin kendisine yaptığı zulüm karşısında kim susuyorsa, tek kelime bile söylemiyorsa bu işi kime havale etti demektir? Allah'a havale etti demektir. İşte o zalimin işi yaştır. Daha dünyadayken o adamın helak oluşunu gö- görürsünüz. Bu imparatorluk helak oldu mu olmadı mı? Ülkenin her tarafına sızmışlar. Bütün devlet kademelerinin yüzde kırkını, yüzde ellisini ele geçirmişler. Bakın her yerde gardiyanı bilmem nesi. Gardiyanı bile var ya. Gardiyana girilir mi? Oraya bile adam koymuşlar. Bütün hapishanelerde bunlardan var. Savcısı, hakimi, avukatı, siyasisi, askerisi, polisi, yargısı her tarafta bunlardan var. İş adamları. Bir iş adamı, iş adamının bulunduğu bir dernek, başında olduğu bir dernek. Darbeden bir iki hafta önce bu iş adamı derneğin başında to- diğer iş adamlarını toplamış, bir konuşma yapıyor. Konuşması şöyle. Çok yakın zamanda kimlerin inlerine girileceğini, kimlerin asıl, kimlerin müsvedde olacağını herkes görecektir. Bu söz kime bu? Reisi Cumhur'a. Ne demek istiyor? Reisi Cumhur devamlı miting meydanlarında demiyor mu? Onların inlerine gireceğiz. Bu maşa olarak kullanılan boynu tasmalı hainlerin, vatan hainlerin inlerine gireceğiz diyor mu demiyor mu? Her zaman söylüyor. Şimdi inlerine, kimlerin inlerine gireceğini yakında göreceksiniz diyor. Darbeden önce yapmış bu konuşmayı. Hemen almışlar, kesmişler. Bir kelime daha söylüyor. Kimlerin müsvedde, kimlerin asıl olduğunu göreceksiniz. Bu söz kime? Yine Reisi Cumhur'a. Ne demişti? Alim müsveddesi bir zat. Müsvedde dedi bu baştaki sahte Müslümana, sahte Mesih'e. Mehdi. Bunların inancı sahte Mehdiyet üzerine kurulmuş. Onlara göre, FETÖ örgütüne göre Gülen son Mehdi. Ondan sonra bir Mehdi gelmeyecek. Bütün inançlarını buraya göre ayarlamışlar, buraya göre şekillendirmişler. O ne derse ona inanıyorlar. Gürcistan imamı tövbe etmiş. beş altı ay önce televizyonda gördüm. Örgütten ayrılmış. Şöyle diyor. Biz içki de içerdik, hanımlarımızın başını da açardık, namaz da kılmazdık. Ama biz şöyle inandırıldık. Biz bu dünyada ne kadar günah işlersek işleyelim, Hoca Efendi bize şefaat edecektir.
Bu İslamiyet'te böyle bir şey var mı kardeşim? Şefaat ayetleri var, şefaat hadisleri var. Ama sen istediğin günahı işle, peygamber sana şefaat eder. Böyle bir ayet yok, böyle bir hadis yok. Kaldı ki konuştuğumuz zat peygamber. Bu ise Mehdi olduğunu iddia eden bir adam. O önce kendisine şefaat etsin. Bu kadar adamın canını yaktı. Bu kadar eyvah aldı, vah aldı. kırk yıllık bir plan yaptı. kırk yıl. kırk yıllık planın sonunda hesabı Hümeyni gibi geri gelmekti. İran'da Hümeyni yaptı ya Fransızların yardımıyla. Ülkeye döndü İran'a. Güya İslam devrimi. Her gün Müslüman kesiyorlar. Her hafta on tane yirmi tane ehl-i sünnet Müslümanı asıyorlar İran'da. Sebep ne? Sen Ayşe'ye küfretmedin. Ayşe'ye küfretmediğin için sen kafirsin. Allah Teala yalancıların burnunu yerde sürtsün.
Amin.
Allah Teala bu Kur'an'ı inkar eden, on beş ayetle masum olduğunu söyleyen, Allah'a yalancı diyen Şiileri rezil etsin.
Amin.
Dünyada ve ahirette rezil etsin.
Amin.
Amin. Bize de göstersin mahşer günü bunların hallerini.
Amin.
Allah Teala diyor ki bu yalan haberi ortaya çıkartanlar içinizden fitneci bir gruptur. Yalan haber ne? Ayşe zina etti. Sahabenin içinden bir fitneci grup çıktı. Resulullah Aleyhisselam'ın hanımına zina etti iftirası yaptı. Allah Nur suresinden on beş ayetle dedi ki bu yalandır. İçinizden fitneci bir grup bu iftirayı atmıştır. Şiiler ne diyor? Yalan değil. Allah ne diyor? Yalandır. Siz hangi ilaha iman ettiniz? Kime iman ettiniz siz? Sübhanallah. Bu ne sapıklıktır. Adamın planı Hümeyni gibi gelmekti. Ama Allah İmam Hatipli bir Müslümanla üç G vasıtasıyla yirmi saat içinde kırk yıllık planı başlarına geçirdi. üç G, üç G boyuna söylüyordu ya üç G. Yapın bu üç G'yi. Demek ki adamın planı varmış ya. Bu üç G bir gün işe yarayacak. Bütün televizyonlar kapattılar. Kameralar çekemedi. üç G'den bir bağlandı. kırk yıllık plan yirmi saatte çöktü. Rabbime hamdolsun. O plan çökmeseydi şu anda hocanız Beşiktaş stadındaydı. Hesaba çekiliyordu. Bunlar böyle insanlar. Helal haram bunlar için geçerli değil. Bizim için her yol mübahtır. Biz Allah yolunda mücadele ediyoruz. Dediler. Dediler, insanları kandırdılar, aldattılar. Zekatlarını topladılar, fitrelerini topladılar. Sonra ne yaptılar? Ayakkabı kutuları dediler, bunlar hırsız dediler, bunlar hep çalıyor dediler. İftiralar ettiler. Allah ne yaptı? Daha dünyadayken belalarını verdi. Bakın, bunlar ayakkabı kutularıyla para çalıyor diyen adamlar Marmaris'te öldürdükleri polislerin cüzdanlarındaki paraları çaldılar. İfadelerini okudum. Oradaki kırk tane askeri yakaladılar. Marmaris grubundaki o askerleri. Ne dediler bunlara? Siz nereden geçindiniz? Paranız yok, bir şeyiniz yok. Dediler ki polislerle çatışmaya girdik. Polisleri öldürünce cüzdanlarındaki paraları aldık gittik. Onlarla biraz geçindik.
Kim varsa iftira eden Müslümana bunlar para çaldı bilmem ne yaptı. Bak Allah daha dünyadayken rezil ediyor. Öldürdüğün polisi bir kere canı öldürmüşsün. Masum bir cana kıymışsın. Vatan hainisin. Bu bir, ikincisi parasını çalıyorsun. Şu rezalete bakar mısınız? Daha dünyadayken rezil ediyor. Ahiretteki hesap o gelecek. Ayakkabı kutusuyla para çaldı diyenler arabaların bagajlarında valizlerle, koca koca çantacıların valizleriyle paraları götürüyorlar. Yüz binlerce dolar paralar gidiyor. Hepsine şimdi el koyuyorlar. Hücre evlerine baskınlar düzenleniyor. Paralarına el koyuyorlar. Bu nasıl iştir ya?